Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, 6. kitabın 6. ünitesinin 6. dersini yapıyoruz. Burada bir metnimiz vardı. O metnin anlamını vereceğiz. Tercüme edip anlayacağız. Bir önceki dersimizde okumuştuk. Hazırsanız başlayalım. Kânet masadirul ma'lumati fil mâzi fil kadim ya da geçmişte bilginin kaynakları idi. Bilgi kaynakları idi. Neydi? Tu'khadu minel keheneti vel arrafin. Kahinlerden ve işte arraf, falcılar, müneccimlerden alınıyor idi. Burada anlamda bir eksiklik var aslında. Bilginin kaynakları alınıyor idi. Bilgi kaynakları kahinler ve arraflar idi. Ya da kânet el ma'lumat bilgiler idi. Eskiden kahinlerden ve falcılardan, müneccimlerden alınıyor idi. Bu cümlede yani bilginin kaynakları kahinler. Kaynak alınmaz değil mi? Bilgiler. Şu masadır olmazsa cümle oturmuş oluyor. Ama biz anlamını bilmeniz açısından söylüyoruz. Kânetil ma'lumat fil kadimi eskiden bilgiler idi. Tuhadu minel keheneti vel arrafin. Kahinlerden ve falcılardan alınıyor idi. Burada da bilginin kaynakları onlardan alınıyor idi şeklinde söylemiş. Fekanu neden? Çünkü onlar idiler. Onlar yani falcılar ve kahinler idiler. Ne idiler? Yuhimunen nase. İnsanlara bir vehim veriyorlardı. İnsanlara vehmettiriyorlardı, zannettiriyorlardı. İnsanlara öyle bir vehme düşürüyorlardı. Evheme yani onlara bir vehim düşürdü. Öyle bir zan oluşturdu içinde demek. Yuhimunen nase insanlara öyle bir vehim veriyorlardı. Nasıl bir vehim? Ennehum onlar kendileri ala sıletin bil alihe kendilerinin ilahlarla bir bağı olduğuna dair insanlara vehim veriyorlar idi. Yani insanlara işte kendilerini o falcılar ve müneccimler, kahinler ne yapıyorlarmış? İnsanlara kendilerinin ilahlarla bağı olduğuna inandırmışlar. Öyle zannettirmişler yani insanları o hale getirmişler. Ve kânen nâsu yusâri'ûne ileyhim. İnsanlar da onlara koşuyorlar idi. Hemen onlara koşuşturuyorlardı. Lienne çünkü liennel aliyete çünkü ilahlar la yumkinu en tekzibe ilahların yalan söylemesi mümkün değildir. Onlar da haberleri ilahtan aldığına göre onların da yalan söylemesi mümkün değildir diyorlar. Ve kallema Bu galle ve ma edatlarının birleşiminden meydana geliyor. Galle fiili ve ma'nın birleşiminden. Galle az oldu demek, ma da şey, az olan şey. Ama biz bunu nadiren diyoruz. Kelime aklınızda kalsın diye öyle açıkladık, tamam mı? Galle ve ma'dan. Ha, bu nadiren tecidu hadareten, bir medeniyet bulursun. Lem testehdim tarikatel istitla, yani bilgi edinme yöntemini kullanmayan ve marifetel malumat ve bilgileri bilmeyi ve bilgi edinme yöntemlerini kullanmayan bir medeniyeti çok nadir bulursun. Hatta bulamayabilirsin belki. Yani bilgi edinme yöntemini ve bilgileri öğrenme yöntemini kullanmayan bir medeniyeti çok nadiren bulursun. Belki bulamayabilirsin bile yani. Zekeral muerrihu Herodot. Tarihçi Herodot zikretmiş. Neyi zikretmiş? Enne bak şöyle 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 olduğunu zikretmiş. Tam bu cümleyi buraya böyle bağlıyoruz. Tarihçi zikretti, sonra enne şüphesiz ki değil de işte enne ahade umera el igrik. Grek emirlerinden birinin olduğunu, işte nasıl olduğunu cümlenin devamı açıklayacak. Tarihçi Herodot bunu zikretmiş. Bakalım neyi zikretmiş? Grek yöneticilerinden biri kâne idi. İdi. Neydi? İzâ erâde en yeb'ase risâleten sirriyeten. Gizli bir mektup göndermek istediğinde idi. Ne idi? Yakussu. Bak kâne yakussu şa'ra ahadil abidi. Kölelerden birinin saçını kesiyor idi. Yakussu, kassa, yakussu mikas. Makas. Bak buradan geliyor değil mi? Kesme aleti yani. Ne yapıyormuş? Grek yöneticilerinden biri eğer gizli bir mektup göndermek istediği zaman kölelerden birinin saçını kesiyor idi. ثُمَّ يَتْبَعُ الرِّسَالَةَ. Sonra mektubu yazıyor. Ala ra'sil abidi, kölenin kafasına yazıyor idi. El abdi köle, el abid o da cemisi, tamam? Kölenin kafasına mektubu yazıyor idi. Mektup ya da mesaj her neyse yazıyor. Thümme yentaziru, sonra bekliyor. Hatta yenmuve şa'ru, saçı büyüyünceye kadar bekliyor. Niçin? Litehtefiyer risaletu, mesaj gizlensin diye. Mesaj gizlenmesi için saç büyüyünceye kadar bekliyor idi.
Tamam. Thumma yenkuluha, sonra onu aktarıyor ila tarafil ahar. Diğer tarafa aktarıyor, taşıyor idi. Tamam. Ha. Şimdi cümlenin başıyla bağlarsak Herodot demek ki neyi zikretmiş? Herodot, tarihçi Herodot. Bak cümleye bununla başlıyoruz. Tarihçi Herodot Grek emirlerinden birinin gizli bir mektup göndermek istediği zaman kölelerden birinin saçını kesiyor. Sonra kölenin kafasına mesajı yazıyor. Sonra mektup gizlenmesi için saçın büyümesini bekliyor. Sonra onu diğer tarafa naklediyor idi. Tamam mı? Kâne idi yakussu. Kâne yetba'u. Sonra yazıyor idi. Kâne yentazir. Sonra bekliyor idi. Thümme yenkuluha. Sonra onu diğer tarafa naklediyor idi. Grek emirinin böyle böyle yapıyor olduğunu, Grek emirinin böyle böyle olduğunu tarihçi Herodot zikretti. Bu şekilde. Ve ma tekaddumul ilim, ilmin gelişmesiyle, ilerlemesiyle birlikte ihtara'al insanu, insan icat etti. Neyi icat etmiş? Alafel alati. Aletlerden binlercesini icat etti. Nasıl icat etmiş aletlerden binlercesini? Şu şekilde. Litatviril istitla, yani bilgi alma yöntemlerini, işte bilgi almayı geliştirmek için aletlerden binlercesini insan keşfetti. Ne zaman? İlmin ilerlemesiyle birlikte. Ve asbahal istitla'u, bilgi edinme oldu ilmen hassan. Kendine has, bağımsız bir ilim haline geldi. Demek ki bilgi edinmek kendine has bir ilim haline geldi. Yakumu bihi, onu yapıyor. Efradun muderrabune, eğitimli, antrenmanlı fertler. Tedriben şediden, böyle sert, katı bir antrenmanla eğitilmiş fertlerin yaptığı özel bir ilim haline geldi. Ve yecibu, ve gerekiyor, en ya'melel ferdu, bu kişinin çalışması gerekiyor. Nasıl? Fil hafai, hufiyeten, hafiyen, gizli. Gizlilikle çalışması gerekiyor. Niçin? Liyahsule ala ma'lumatin sirriye.
Sirriyetin hammetin yani önemli gizli bilgilere ulaşması için gizlilik içinde çalışması gerekiyor. Tamam. Bu önemli gizli bilgiler kimin için? Yani limaslahatil cihe, tarafın faydasına, maslahatına, menfaati için. Hangi taraf? Elleti ya'melu leha. Onun için çalışıyor. Dûne en yenkeşife emruhu. Yani durumunun ortaya çıkmadan, durumu ortaya çıkmaksızın, yani kendisini belli etmeden uğrunda çalıştığı tarafın faydasına olan önemli gizli bilgileri elde etmesi için gizlilik içinde çalışması gerekiyor o kişinin. Tamam. Şu önemli gizli bilgiler kimin için? Limaslahatil cihe. Şu tarafın maslahatına olan önemli gizli bilgiler. O taraf elleti, o tarafı baksana açıklayayım diyor. Ya'melu çalışıyor. Kim? O fert çalışıyor. Tamam mı? O fert çalışıyor. O fert çalışıyor. Leha onun için. Onun lehinde. Leha bu o cihete gidiyor değil mi? Yani uğrunda çalıştığı ülke Türkiye için çalışıyorsa Türkiye adına, Türkiye tarafının menfaatine için, maslahatı için önemli olan gizli bilgileri elde etmek için. Kim için çalışıyorsa artık, tamam mı? Uğrunda çalıştığı tarafın faydasına olan önemli gizli bilgileri elde etmek için gizlilik içinde çalışması gerekiyor. Niçin gizlilik içinde? Fil hafay dûne en yenkeşife emruhu. O durumunun ortaya çıkarmadan. Ya da nasıl gizlilik içinde? Durumunu ortaya çıkarmadan gizlilik içinde çalışması gerekiyor. Lihaza işte bu yüzden yecibu aleyhi o kişiye gerekiyor. Kime? İşte o bilgi toplayan ferde gerekiyor. En yekune zekiyen, zeki olması, ve şucaan cesur, ve seri'al mulahaza böyle hızlı düşünüp hızlı karar veren, hızlı anlayan bir kişi olması gerekiyor. İzafeten ayrıca buna ilaveten şunlar da olması gerek. İlâ kevnihi böyle yaratılışı ve itibariyle mumessilen bari'an böyle usta bir sanatçı, tiyatrocu ve ceriyen ve cüretkar, korkusuz, usta bir tiyatrocu da olması gerekiyor. Tabiatı itibariyle usta bir sanatçı ve cüretkar olması da gerekiyor ayrıca. Fe izâ cema'a hâzihi sıfâti bu sıfatların topladığı zaman fe izâ cema'a o kişi topladığı zaman hâzihi sıfâti bu sıfatları topladığında bu hâzihi sıfatı biz mef'ul olarak düşünelim, tamam mı? O kişi bunun faili de huve yani müstetir huve ki o da işte o ferde gitsin. O fert topladığı zaman neyi? Hâzihi sıfati bu sıfatları topladığı zaman Kâne oldu racule istitla'in mahira. Maharetli bir bilgi adamı yok. Bilgi edinme adamı, istihbarat adamı olmuş oldu. Tamam. Demek ki buraya tekrar söylersek ve ma'a tekaddumul ilim, yani ilmin gelişmesiyle insan haber alma yollarını geliştirmek için aletlerden binlercesini icat etti. Binlerce alet icat etti, ortaya çıkardı ve bu bilgi edinme işte şiddetli, ağır, sert bir antrenmandan, eğitimden geçen fertlerin yaptığı özel bir ilim dalı haline geldi. Tamam. Sonra yecibu, burada başka bir cümle başlıyor. Bu kişinin çalışması gerekiyor. Nasıl çalışması gerekiyor? O kişinin işte uğrunda çalıştığı tarafın maslahatı için önemli gizli bilgileri elde etmek için işte durumunu ortaya çıkarmadan, kendisini ortaya çıkarmadan gizlilik içinde çalışması gerekiyor dedik. Sonra lihaza işte bunun içinde onun işte zeki, cesur ve hızlı düşünüp hızlı karar veren birisi olması gerekiyor. Ayrıca tabiatı itibariyle usta bir sanatçı, tiyatrocu ve cüretkar olması gerekiyor. Eğer bütün bu sıfatları toplarsa o maharetli bir istihbarat adamı olmuş oluyor. Bazı kelimeleri vurgularsak mastar, masadir, kaynak demek değil. Merci', meraci' şeklinde. Tu'khadu, ahaze, ye'huzu alıyor. Yu'khadu alınıyor. Müennes olduğu için tu'khadu şeklinde. Kehene, kahin, müfred, cemisi de kehene oluyor. Arraf, bu da müfredi arraf, cemisi arrafun, arrafin şeklinde. Kahinler, bu da arraf, işte falcı, müneccim, gelecekten haber verdiğini iddia edenler onlar. Bu da evheme, vehim veriyor. İnsanları öyle zannettiriyor. Tam sara'a yusari'u koşmak. El alihe ilah alihe cemisi. Kalle ve ma'nın birleşiminden meydana geliyor. Nadiren anlamında. Istıtla, ıstatla ala bir şey hakkında bilgi sahibi olmak. Mesela hubbul ıstıtla mesela merak. Bir şeyi öğrenme merakı şeklinde ifade ediliyor. Zekeral müerrih tarihçi zikretmiş. İgrik Grek. Umara emir, umara yöneticisi, emiri her neyse. Taba'a yetba'u risalete mektubu yazıyordu. Taba'a, matba. Bak hepsi buradan geliyor.
Nema yenmu numuv. Eşşar. Saç büyüyünceye kadar bekliyor. İhtefa yehtefi. Tamam. İhtefa yehtefi gizlenmesi. Bak burada da fil hafai gizlilik içerisinde ikisi de aynı kökten geliyor. Nakale yenkulu ila tarafil ahar. İhtara'a biliyorsunuz zaten. Li tatviri tavvara yutavviru tatvir. Burada efradun muderrabune eğitimli, antrenmanlı kişiler demek. Li maslahatil ciheti, cihetin o tarafın maslahatı için. Maslahat, menfaat, faydası anlamında. Ya'melaha dune en yenkeşife emruhu. İşi ortaya çıkmadan, yani yaptığı iş ortaya çıkmaksızın ne yapıyor? Gizlilik içinde çalışması gerekiyor filan. Seri'al mülahaza olması gerekiyor. O da nedir? Hızlı düşünen, hızlı anlayıp hızlı karar veren olması gerekiyor. Taban ila kevnihi mumessilen. Yani kevnihi yaratılışı, oluşumu, tabiatı itibariyle de usta bir sanatçı, tiyatrocu olması gerekiyor diyor. Ecib anil esiletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevap verin diyor. Bu soruların cevaplarını tabi siz yazmıştınız. Şimdi buradan kontrol edeceğiz. Edelim. Mimmen kânet tu'khazul ma'lumati fil kadim. Eskiden bilgiler kimden alınıyor idi? Tamam. Kimden alınıyordu? Kânet tu'khazü alınıyor idi. Ya da kânet tu'khazü el ma'lumat. Buraya bunu da getirebilirsiniz değil mi? Affen. El ma'lumat. Kânet tu'khaz el ma'lumat minel keheneti vel arrafin. Kahinlerden ve arraflardan alınıyor idi. Keyfe kânel igriku yeb'asûne rasâilehum sirriye. Grekler gizli mesajlarını nasıl gönderiyorlar idi? Nasıl gönderiyorlar idi? Taban ennel muerrih Herodot yetehaddes an zalik. Herodot tabi bundan bahsediyor. Enne mesela yakussu enne ahade umerâ'il igrik إنما أراد أن يرسل رسالة سرية إلى الطرف الآخر أولا كان يقص شعر العبيد. Kölenin saçını kesiyor idi. Başına kâne de koyabiliriz değil mi? Kâne yakussu şa're ahadil abid. Kölenin saçını kesiyor. Thumma yetba'u risalete ala ra'sil abid. Sonra mektubu kölenin kafasına yazıyor idi. Bunu abid değil de abd diyelim. Kölenin kafasına yazıyor idi. Thumma yentaziru. Sonra bekliyor. Liyenmuveşşa'ru. Saç büyüsün diye bekliyor. Litehtefiyer risaletu. Mesajın gizlenmesi için saçın büyümesini bekliyor. Bu liyenmuve yerine Hatta da ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Hatta yenmuve eşşa'ru litehtefiye risale. Mesajın gizlenmesi için saçın büyüyünceye kadar bekliyor. Thumma yenquluha ila tarafil ahar. Sonra onu diğer tarafa gönderiyor idi. Hâzihi tarika kânû yestehtimûne hâzihi tarika. Ma sıfatu raculi istitla. İşte haber alma, yani istihbarat adamının sıfatları nelerdir? Nasıl olması gerekir? Taban yecibu en yekune raculu istitla, en yekune olması gerekiyor. Nasıl olması gerekiyor? Zekiyen, zeki olması ve şucaan, cesur ve seri'al mulahaza, hızlı düşünüp hızlı karar veren olması gerekiyor. İzafeten, bunlara ilaveten ila kevnihi, tabiatı itibariyle mumessilen bari'an, usta bir sanatçı ve ceri'en ve cüretkar olması gerekiyor. Tehaddes an turiqin uhra lil istitla' ve tecessüs. İşte haber almanın ve casusluğun diğer yöntemlerinden bahset. Tabi günümüzde bunlar çok daha gelişti. Mesela istihdamul ecizetil elektroniği, elektronik cihazların kullanılması fil asrıl hadis, modern asırda elektronik cihazların kullanılması gibi. Taban tekaddemet hâzihil ecize kethiran ve nâs yestehtimûne kethiran hâzihil ecizetel elektroniye. Taban turuk kethira muhtelife li hâzihil eşya. Gizli kameralar ve buna benzer şeyler de tabi yaygınlaşmış durumda. Uktubul kelimatil münasibe fil fera. Boşluklara uygun kelimeleri yazınız diyor. Kânet masadirul ma'lumat fil kadimi. Eskiden bilgi kaynakları tu'khadu minel kehene. Kahinlerden vel arrafin ve müneccimlerden alınıyor idi. Kâne ahadu umerâ'ul igriq yekussu şa'ra ahadil abidi. Grek emirlerinden birisi kölelerden birinin saçını kesiyor idi. Thumma yetba'ur risalete. Sonra mesajı yazıyor ala ra'si. Onun kafasına yazıyor idi. İhtara'al insanu alafel alat. Aletlerin binlercesini keşfetti. Limaza? Li tatviril istitla. Haber almayı geliştirmek için aletlerden binlercesini geliştirdi. Thumma ve asbahal istitla ve haber alma oldu. İlmen hassan. Kendine has bir ilim dalı haline geldi. Tamam. Ya'melu raculul istitla, istihbarat adamı çalışıyor. Fil hafai. Nasıl çalışıyor?
Fil hafai. Gizlilik içinde değil mi? Buraya yazmadı ama fil hafai. Gizlilik içinde liyahsul ala ma'lumatin sirriyetin hammetin. Önemli gizli bilgilere ulaşmak için gizlilik. Fil hafai. Gizlilik içinde çalışması gerekiyor. Yecib en yekune raculen zekiyen, zeki bir adam olması gerekiyor. Ve şuca'an ve seri'al mulahaza ve hızlı düşünüp anlayan birisi olması gerekiyor. Bu da istihbarat adamının özelliklerinden. Uktubul kelimatilleti tedullu alel cümle. Aşağıdaki cümlelerin delalet ettiği kelimeleri yazınız diyor. Burada bir tarif vermiş. Bu neyi tarif ediyor diyor size. Tamam. Mesela raculun yuhbiruke bima seyahdusu fil mustakbelde, meydana gelecek şeyleri sana haber veren adam. Nedir o? Arraf değil mi? Ta'dilu şey'i ev tahsinuhu, bir şeyin düzeltilmesi, düzgün hale getirilmesi veya güzelleştirilmesi. Düzeltilmesi ve güzelleştirilmesi. Bu nedir? Mesela tatvir, geliştirmek değil mi? Geliştirdikçe daha düzgün, daha güzel hale getiriyorsun. Raculun yektubu havadiset tarih. Tarihin olaylarını yazan ve ahbarahu. Tarihin olaylarını ve haberlerini yazan adam ne diyorduk ona? Tarihçi, muerrih diyorduk değil mi? Enel müerrih Herodot. Zaharal emr ve ittadaha ve bane. İş ortaya çıktı, açıklığa kavuştu ve beyan oldu, açıklandı. Buna ne diyoruz bir? İnkeşefe. Keşfedildi, ortaya çıktı. Zaharal emr, durum ortaya çıktı. İttadaha, vazıh. Vadaha var ya, vadaha, evdaha, ittadaha. Yani açık, vazıh hale geldi ve bane, bu da beyan. Bane yebinu, açıklığa kavuştu anlamında. Racul ellezî yubâ'u ve yüştera fil esvâki kadimen. Eskiden çarşılarda satın alınan ve satılan adam. Satılan, yuba, satılan, yüştera, satın alınan adam. Nedir bu? Abdun değil mi? Köle. La yekulu sıdk. Doğruyu söylemiyor fi kelamihi. Sözünde doğruyu söylemeyen kişi nedir o? Kezzab. Yekzibu. Yalan söylüyor anlamına geliyor. Bu dersimiz de burada bitmiştir. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.